MASMAVİ3 Mutfakta'ya hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlarım, balkon sefalarınıza şahane bir şekilde eşlik edecek nefis bir kurabiye tarifim var. İster fındıklı ister cevizli yapın. Hemen başlıyorum. İyi seyirler dilerim. Tarifimiz için gerekli malzemeler: 125 gram oda ısısında yumuşamış tereyağı. Hani yumuşarsa yoğurmanız daha kolay olur. Bir tane yumurta, çeyrek su bardağı sıvı yağ. Ben onu gram olarak da tarttım. 50 gram ediyor, haberiniz olsun. Yani info box'a da o şekilde yazacağım. Yarım su bardağı pudra şekeri. Bir su bardağı hafif iri öğütülmüş. Ben fındık kullandım. Arzu ederseniz ceviz de kullanabilirsiniz. Tavsiyem hani fındık böyle çok aroması yüksek bir şeydir. Çok yakışıyor ama ceviz de olur. Bir paket vanilya şekeri. Bir tatlı kaşığı kabartma tozu. Kurabiyelerde kabartma tozunu çok kullanırsanız kurabiyeniz gereğinden fazla kabarır. Yerken de pek hoş bir lezzeti olmaz. Belirtmek isterim. Kabaca hepsini bir karıştırıyorum. Toplamda 2,5 maksimum 3 su bardağı kadar unu ekleyip yine kabaca toparlayıp elimle yoğurmaya başlıyorum. Hemen belirteyim sevgili arkadaşlarım, un miktarı kullandığınız yumurtanıza göre değişiklik gösterebilir. Unu dikkatli ekleyin. Şöyle bir yoğurun. Daha sonra tekrar gerekirse takviye yapın. Bu şekle gelmesi için ben de 2,5 su bardağı artı 1 yemek kaşığı un tam denk düştü. Şöyle size kıvamını gösteriyorum. Orta yumuşaklıkta güzel şekil alabilen kurabiye hamurumuz hazır. Şöyle tepsiyi hemen hazırladım. Üzerine bir yağlı kağıt serdim. Şimdi sevgili arkadaşlarım, arzu ettiğiniz şekli verebilirsiniz. Beni biliyorsunuz, uzun zamandır takip eden izleyicilerim bilir. Ben klasik yuvarlak yuvarlak kurabiye şeklini pek yapmıyorum. Sadece anne kurabiyesinde uyguluyorum. Onun dışında en sevdiğim bardakla yaptığımız ay şekli veya verev verev kesebilirsiniz. Ben bu tepside her ikisini de yaptım. Bir kısmını verev, bir kısmını da bardakla ay şeklinde keserek bitirdim. Şimdi hamurdan bir elim avucumun içi kadar bir beze alıyorum. Tezgahta silindir haline getirip daha sonra elimle biraz düzeltiyorum. Varsa evde bir hamur kartıyla tekrar üzerini düzeltirseniz hani o parmaklarınızla bastığınız iz olmaz. Kurabiyeniz de çok daha profesyonel durur. Bir kısmını un kurabiyesi gibi verev bir şekilde kesip yine hamur kartıyla çok pratikçe alıp tepsiye diziyorum. Tabii siz arzu ederseniz kurabiye kalıbı da kullanabilirsiniz. Özellikle çocuklarla çalışmanızı tavsiye ederim. Verin ellerine bir tane kurabiye kalıbı. Onlar kendileri eliyle ayarlayıp kalıplarla basıp tepsiye dizsinler. Beyinlerinin gelişimine çok güzel etki yapan bir aktivite olur. Hem de daha sonra yiyebilecekleri sağlıklı bir atıştırmalık.
Tepsinin yarısını yaptım. Onları verev bir şekilde bitirdim. Bir kısmını da bir Türk kahvesi fincanı ile veya bir espresso fincanı da olabilir. Onunla elimle hamuru önce silindir yaptım. Sonra şöyle yaklaşık 8 santim çapında yassıltıp daha sonra hamur kartıyla düzeltip fincanla ay formunu vererek kesiyorum. Bu benim en sevdiğim favori formumdur kurabiye yapımında. Çünkü çok güzel duruyor, çok profesyonel duruyor. Tabağa getirdiğinizde sanki kalıp kullanmışsınız gibi duruyor. Aynı zamanda da yapımı çok kolay. Hemen belirteyim sevgili arkadaşlarım, biliyorsunuz ben ekmek bile evde yapmanızın çok taraftarıyım. Özellikle atıştırmalıkları, paket ürünlerden uzak duralım diyorum. Çünkü kullandığımız un bile artık eskisi gibi ata tohum değil. Kaldı ki bir de paket ürün alırsak sağlığımızı düşünelim diyorum. Bir tepsi kurabiyeyi hazırladım. Önceden ısınmış alt üst ayar 170 derece fırında 25 maksimum 30 dakika pişirmeye gönderdim. 30 dakika pişirdim. İyice nar gibi kızarsın istedim. Çünkü içine fındık kullandık. Ceviz de aynı şeydir. Biraz karamelize olup güzel bir lezzet katması için. Kurabiyemiz sıcakken 2 tatlı kaşığı pudra şekeri, bir yarım tatlı kaşığı kadar tarçını güzelce karıştırıp sıcak kurabiyelerin üzerine komple serpelim. Çünkü hamurunda yarım su bardağı pudra şekeri kullandık ki çok fazla tatlı olmasın diye. Bu dengeyi de üzerine serptiğimiz tarçınlı ve pudra şekerli serptiğimiz pudra şekeriyle dengeliyoruz. Hemen bir tele aldım soğuması için. Oradan da sunum tabağını alıyorum ve kurabiyeleri sunum için hazırlıyorum. Büyük bir zevkle biraz sonra doku testine geçiyorum. Çok kolay, yapımı da çok pratik. Bir tepsi kurabiyemiz çıkıyor. Çok abartılı bir malzemesi yok. Önemli olan lütfen verdiğim oranlara sadık kalın. Allah'ın izniyle aynısı olacaktır. Hemen doku testine geçiyorum. Bakın sevgili arkadaşlarım kıvamına. Yani ağzınıza aldığınızda dağılan kıyır kıyır kıtır kıtır bir kurabiye. Çok güzel bir kıvamı ve şahane bir lezzeti var. Bir kabın içerisinde rahatlıkla 2-3 hafta muhafaza edebilirsiniz. Bir de elimle bölüyorum ki kıvamını görmeniz için. Bugün sizlere sıcak yaz günlerinde balkon sefalarınıza eşlik etmesi için bir kurabiye tarifi hazırladım. Şimdiden yapacak herkese afiyet, bal, şifa olsun diyorum. Yeni tariflerimde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.